Sizler dünyanın en büyük ve en güçlü gençlik teşkilatının mensuplarısınız. Amfilerde, dersliklerde, kantinlerde, sokaklarda, caddelerde bu özgüvenle, bu cesaretle, bu kararlılıkla yer almalısınız. Değerli kardeşlerim, Ak gençlik mensubu olmak demek her şeyden önce cesur olmak demektir. Ayağını yere sağlam basmak demektir. Kararlı, azimli olmak demektir. Okumak, incelemek, irdelemek, sormak, sorgulamak, eleştirmek, görünenin arkasındakini görmeye çalışmak demektir. Dinamik ve rekabetçi olmak demektir. Önüne konan engelleri bir bir aşmak demek, onları elinin tersiyle itmek, sağa sola savurmak demektir. Ak gençlik mensubu olmak demek, fikren, zihnen, bedenen, siyaseten her zaman zinde olmak demektir. Hazır olmak demektir. Müteyakkız olmak demektir. Gözleri pırıl pırıl parlamak, geleceğe odaklanmak, hedefine kilitlenmek demektir. Vatanına, milletine, bayrağına sahip çıkan, emanetin hakkını veren bir gençlik olmak demektir. Hepinizin bu bilinçte, bu şuurda, bu inançta olduğuna yürekten inanıyorum değerli kardeşlerim. Genç Osman Bağdat'ın kapılarını açmıştı. Sizin de yeni bir çağın, yeni bir yüzyılın büyük ve güçlü Türkiye'nin kapılarını açacağınıza yürekten inanıyorum. Fatih Sultan Mehmet 21 yaşında İstanbul'u fethetmiş, çağ açıp çağ kapamıştı. Sizin de yürekleri, gönülleri fethedeceğine, zulüm, gözyaşı ve haksızlıkla dolu bu çağı kapatıp adalet ve merhametle dolu yeni bir çağ açacağınıza yürekten inanıyorum. Bunu da hep birlikte gerçekleştireceğimize yürekten inandığımı bir kez daha ifade ediyorum değerli kardeşlerim. Geride bıraktığımız 15 seçimde sandıktan alnımızın akıyla çıktıysak ve inşallah yine 2023'te Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı bir kez daha Cumhurbaşkanı seçeceksek, 2024'te Ak Belediyecilik anlayışını Türkiye'nin dört bir yanında bir kez daha egemen kılacak isek bu sizin sayesinde olacak değerli kardeşlerim. Bunun anahtarı sizin elinizde. Bu seçimde fark yaratacak olan sizlersiniz. Tarihsel akışa baktığımızda 2023 çok önemli bir viraj. 20 yıllık birikimlerimizi muhafaza edip yeni bir aşamaya, yeni bir safhaya, yeni bir merhaleye geçmek için önümüzde çok büyük bir imkan var. Bunu da en iyi şekilde değerlendireceğimize yürekten inanıyorum. Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümünde, partimizin 3. 10 yılının başında inşallah sizlerle çok önemli işler başaracağız. Çok önemli başarılara hep beraber imza atacağız. Gençler AK Parti'nin Recep Tayyip Erdoğan'ın nasıl arkasındaymış, nasıl destekçisiymiş hep beraber cümle aleme göstereceğiz değerli kardeşlerim.
Sizlerin yüzünde, sizlerin gözlerinde partimizin geleceğini görüyorum, ülkemizin aydınlık geleceğini görüyorum, ülkemizin geleceğinin emin ellerde olduğunu görüyorum. Bugün bu salonda sizlere baktığımda birlikte atan yürekler görüyorum. İnançlı, azimli, vakarlı yüzler görüyorum. Her birinizin yüzlerinde Sultan Alparslan'dan, Sultan Fatih'ten, Mevlana'dan, Yunus'tan izler görüyorum. Kim var dediğinde etrafına bakmadan ben buradayım diyen inançlı, azimli, kararlı gençler görüyorum. Bu millet için, bu memleket için taşın altına elini değil yüreğini koyan genç kadınlar görüyorum. Bu topraklara, Anadolu'ya, Trakya'ya büyük bir sevda ile bağlı, ülkesini, milletini seven, davasına ve liderine sevdalı bir gençlik görüyorum. Evet değerli kardeşlerim, sizler bu ülkenin umudu, bu cennet vatanın bugünleri ve yarınlarısınız. İnsanlığın yaralarını saracak olan, her türlü zulme, haksızlığa karşı koyacak olan sizlersiniz değerli kardeşlerim. Sizler yalnızca bulunduğunuz üniversitelerde, yalnızca bulunduğunuz şehirlerde, yalnızca ülkemizde değil, bütün İslam coğrafyasında, bütün mazlum coğrafyalarda umut olacak bu insanlığın makus talihini değiştirecek olan gençlersiniz. Şunu asla ve asla unutmayın. Yalnızca bu ülkenin değil, bu dünyanın, insanlığın size ihtiyacı var. Bir ülkenin en büyük zenginliği genç nüfusudur. Bizi bölgesel ve küresel rekabette ayrıcalıklı kılan sizlersiniz değerli kardeşlerim. Genç nüfusumuzdur, insan kaynağımızdır. Ancak bu genç nüfusumuz nasıl değerlendirilmiş? Geriye dönüp baktığımızda maalesef gençlerin hep bir kavganın, dövüşün, kanın, gözyaşının içerisine hapsedilmiş olduğunu görüyoruz. Gençlerin enerjisinin bastırıldığını, söz hakkının elinden alındığını görüyoruz. Maalesef 1950'ler, 60'lar, 70'ler, 80'ler, 90'lar bu anlayışla heba edilmiş. Sen sağcısın, sen solcu, sen Alevisin, sen Sünni, sen Türksün, sen Kürt, sen İslamcısın, sen laik, seküler vesaire gibi suni ayrımlar üzerinden gençler kamplara ayrılmış. Ve bu kampların eline aynı merkezlerden silah verilmiş, taş verilmiş, sopa verilmiş. Gençler kavga ettirilmiş, dövüştürülmüş, kanın ve gözyaşının içerisine hapsedilmiş. Ve bu istikrarsızlık hep darbelerin zemini olmuş. Ülkeyi darbelere götürmek için, ülkeyi istikrarsızlaştırmak için aslında gençler bir kavganın, bir dövüşün Sonu gelmez bir çekişmenin tarafı haline getirilmiş. Aynı aileden kardeşler birbirine kırdırılmış, komşular birbiriyle dövüştürülmüş. Sonuçta ne olmuş? Ülke kaybetmiş, gençler kaybetmiş. Evet, en çok da gençler kaybetmiş. En ağır bedelleri gençler ödemiş. Dar ağaçlarına gönderilmişler. Hayatlarından olmuşlar, canlarını vermişler, eğitim imkanlarından mahrum bırakılmışlar. Ötekileştirilmişler, ikinci sınıf insan muamelesi görmüşler. İnançları dolayısıyla, görüşleri, düşünceleri dolayısıyla. O yıllarda o gençlerin enerjisini ülkemizin büyümesi, kalkınması, gelişmesi için harcamış olsaydık, bugün bambaşka bir yerde olabilirdik. Gençlerle ilgili değişik kategorizasyonlar yapılıyor. Eminim bunu kendi içinizde de konuşuyorsunuz, tartışıyorsunuz. İşte Z kuşağı, Y kuşağı, X kuşağı gibi kategorizasyonlar yapılıyor. Bunun ben çok suni, yapay ve zorlama bir yöntem olduğunu düşünüyorum değerli kardeşlerim. Bu gençleri bir kalıba sokmak, bütün farklılıklarını yok edip hepsini yeknesak kabul etmek, onları şekillendirmek, onları endoktrine etmek için yapılmış bir kategorizasyon olduğunu düşünüyorum. Neticede sen şu kuşaksın, senin beğenilerin budur, senin zevklerin budur, sen şunu eleştirirsin, şunun arkasından koşarsın gibi bir dayatma amacıyla, bir endoktrine etme amacıyla bunun yapıldığını düşünüyorum. Binler, on binler, yüz binler, milyonlarca gençten, insandan, yürekten, bireyden bahsediyoruz. Bütün bunları tek bir harfin parantezine almak ne kadar doğru olabilir? Bu aslında şekillendirmek, şekil vermek, bir şeyler dayatmak için yapılan bir kategorizasyon. Bu ayrımı, bu kategorizasyonu reddettiğimizi, kabul etmediğimizi, doğru, gerçekçi insan tabiatına uygun bulmadığımızı ifade etmek istiyorum değerli kardeşlerim.